Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Videoya 100 beğeni gelirse devamını çekeceğiz dedik arkadaşlar. Sözümüzde duralım. Yine gece saat kaç? Bu sefer 3.30. Biraz geç kaldık. Transferler başladığı için, Emre abi de başkan olduğu için önce onları hallettik. Şimdi zar atmaya geçeceğiz. Yanımda Uğur ve Emre abi var.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Hangi paketleri alıyoruz abi? Bir de şey yapalım ya. Arkadaşlardan istek falan geldi yorumlarda. Ben onları da sana söyleyeyim. Videoya zar atmaya başlamadan önce.
Tabii.
Ne kadar elmasınız olduğuna bakar mısınız dediler çantada. Bir de videonun sonunda bakalım dediler. Kıyas yaparız dediler. Sadece elmasa baksak yeterli ama.
Tamam.
Tamam, 82.000 elmasımız var abi.
82.000. Evet.
Tamam, videonun sonunda arkadaşlar kıyaslar zaten. Biz de unutmazsak bakarız.
İnşallah.
İstersen paketleri alalım abi.
Paket olarak da sona kadar bütün paketleri alacağız. Çünkü bu etkinliği çok seviyorum ve dediğim gibi performans olarak, fiyat performans olarak çok iyi.
Bugün beni de yanınıza aldığınız şans da sizle beraber.
Uğur'u getirdim abi ben bilerek. Yoksa biliyorsun.
Uğur abi sana ihtiyacımız vardı. Çağrı'nın şansı çok fazla çalışmıyor bu aralar.
Yok, bende hiç çalışmıyor abi. Ben özellikle Uğur'u istedim o yüzden. Dedim Uğur gelsin ki bir şey yapsın.
Tamam, aldık.
Tamamdır abi. Günlük görevlerden falan filan da carçurt geldi. Toplam yine 163 tane var. Buralardan da bir iki tane gelecek aynen.
Bunu da alalım abi. Şuradan bakalım bir şey geliyor mu? Yok, buradan bir şey gelmiyor.
Şimdi arkadaşlar şey demişler abi. Biz uğurlu zarları şu sandığa atıyoruz ya. Onu sandığa değil de bayrağın bir önüne atmanı tavsiye etmişler.
Evet. Tamam, oraya atarız.
Yani biz bunu fark etmez.
Arkadaşları kırmayalım.
Senin taktiğin neyse onu yap abi. Ben sadece arkadaşların yazdığı yorumu söylüyorum.
Şimdi ben de daha önceden oraya atıyordum ama sandığa atmanın şöyle bir güzelliği var. Sandıkta %5 ihtimalle 2500 alıyoruz. Ha, diğer tarafta her türlü şey alıyoruz, macera parası ama sandıkta %5 alma ihtimalimiz var. O bana daha fazla mantıklı gelmeye başladı.
Ben de o yüzden sürekli sandığa attım. Hiç bayrak önüne atmadım açıkçası.
O zaman şöyle yaparız. Eğer alabilirsek zarları bir sandık önüne bir sandığa atarız, bir bayrak önüne atarız. İkisinde de şansımızı denemiş oluruz.
Aynen. Olur, öyle de olur abi. Bu arada aynen öyle.
Hem arkadaşları da kırmamış oluruz.
Bakalım abi bugün turuncuya dönüşecekler mi?
250 aldık.
500 daha 750 güzel.
500 aldık.
Uğur şansla geldi abi bak.
Turuncuya bugün dönüşür. Uğur abinin burada olduğu belli oluyor. Gördün mü Çağrı?
Aynen öyle. <laughs>
İnşallah bir iki tane de 2500 kapattık mı bitti.
İnşallah. Beşliğe geçeyim bir iki tane.
Geç abi, kafana göre takılsın.
Peki bunun devamını çekecek miyiz Emre abi?
Bu defa 150 beğeni istiyoruz.
150 az abi, zaten videoya 200 beğeni gelmiş bu videoya.
Ha, o zaman 300 istiyoruz abi.
300. 300 like'a videonun devamı geliyor, tamam.
Evet.
Gelmezse de artık şey atarız. Gen 3 kahraman rehberini atarız, ne yapalım?
Yani artık arkadaşlar da o konuda özen gösterecektir inanıyorum. Çünkü gecenin üçünde büyük bir emek harcıyorsun.
Yorucu oluyor abi ya. Bir de emin olamıyorum, sen uyuyor musun uyumuyor musun, aramak da istemiyorum.
Çok yok, sıkıntı değil. Problem değil dedim. Sen istedikten sonra ben her zaman hazırım Çağrı.
Sağ ol abi, biliyorum.
Söylemen yeter.
Teşekkürler. Biz Uğur'la çünkü bayağı bir mesai harcamıştık. Uğur'la hatırlarsın biz SBS artı buz alanı kazanmıştık.
Of.
Evet evet hatırlıyorum.
Yani 2 hafta gece 3'e kadar yani bekle, video çek, şey yap. Ya bayağı yorucu olmuştu.
Çok kötü zamanlardı gerçekten. Çok fazla emek vardı ya.
Aynen. Ama değdi.
Şimdi ben de şöyle ben de kendimi bu buz alanına sakladım bakalım.
Değil, kesinlikle.
Orada bir birincilikte biz alırız diye düşünüyorum.
Güzel, güzel bir videoda belki seninle çekeriz abi.
Biz bir türlü savaşı çekemedik. Aslında bizim beraber bir de savaş çekmemiz lazım.
Abi cumartesi ya, ikimiz de müsait olmuyoruz o yüzden ya.
Yo, benim müsait olmamam önemli değil. Hesaba kendin girip oynayıp çekebilirsin.
Yo, yo <laughs> işte şey, ona benim de çok işime gelmiyor çünkü 3-4 tane hesapla çek. Geçen mesela sen dedin ya benim hesaba gir video çek diye.
Evet.
Abi çok yorulmuştum yani, geçen SBS 5 tane video çekmiştim. Ya dedim 6. da olmasın artık, bir şey olmaz dedim. Daha atmadım bile, hala duruyor yani o videolar.
Arkadaşlar da bekletme. Onlar da videoları sabırsızlıkla bekliyor. Çağrı biliyorsun.
İşte zar etkinliği bittikten sonra savaş videolarına geçeceğiz abi.
Evet.
İstersen sandıkları alalım abi, yukarıdakileri.
Yani onlar unuttum bile.
Aynen. Oradan daha illüzyon falan da alacağız.
O 3 tane aldık.
Aynen. Böyle son zarlara doğru istersen şey yapalım abi, kullanalım onları. Daha zaten 120 zarımız var, acelesi yok.
Tamam. Tamam. Şimdi konunun dışında olacak ama hazır muhabbeti açılmışken SVS'lerde benim savaşlarım çok keyifli geçiyor. Çünkü bütün askerimi sıfırlıyorum. Sıfırlayana kadar devam. Öyle askere acıma bir durumum yok yani ha, haberin olsun.
Yo yo, biliyorum biliyorum abi. Sen zaten özellikle şey diyordun transfer zamanında. Benim eyalete savaşmak isteyen gelsin diyordun.
Yani keyif almak isteyen gelsin o konuda.
Yani savaş oyunu zaten abi, savaşmayıp ne yapacağız?
500 aldık yine Çağrı.
Akıyor maşallah.
Güzel. 240'tan öncesine geldi. Güzel, 740.
Bak yine yakaladık.
Ben ne yapsam, sussam mı acaba ben?
Yok yok estağfurullah olur mu?
<laughs> 2500 gelirse abi videonun sonuna kadar susacağım.
<chuckles>
<laughs> Totem yapacağım.
600 aldık.
Tamam 600 de susmayayım abi. <laughs> 2500 dedim.
Yo yo, iyi ki gelmemiş o zaman.
<laughs> Daha yeni başladık videoya.
3000 alacağız ya bugün.
Ama bir şey dikkatimi çekti. Tam emin değilim ondan. Sanki buradaki şeylerin fiyatı artmış ya. Kale görünümlerinin fiyatı artmış gibime geldi.
25'ti. Şu özel olanlar da 35'ti zaten abi ya.
Artmadı mı? Aynı mıydı?
Yo yo aynı aynı. O ejderhalı gelen ilk geldiği zaman 35 gelmişti.
Hmm,
Diğeri zaten sınırlı sayıda.
evet. Bu arada videoyu izleyen bizim ittifaktaki arkadaşlar beni uyardılar. Biz bir yerde yanılmışız Çağrı.
Nerede abi?
Gelen oradaki kale görünümü, hani ben dedim ya bendeki kale görünümüyle aynı diye. Aynı değilmiş.
Evet.
Kale görünümü yeniymiş.
Hangisi abi?
Tavşan var ya. Şu an göstereyim mi?
Göster abi.
Şu kale görünümü yeniymiş. Bende de tavşan var ama böyle davul çalmıyor.
Abi bu bizim Burak var. Buraçi.
Evet.
S69'da bu onun hesabında var diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı
Tamam.
Bu kale görünümü var.
hatırlıyorum acaba?
Yeni eyaletlere yeni gelmiş olabilir. Bu kale
Bu evet.
Evet.
görünümü bizde de var.
Evet bu kale görünümü çünkü sınırlı bir şekilde gelmişti.
Ama
Çok fazla hesapta yoktu. Hatta Burak'ın hesabında 7-8 tane kale görünümü vardı. Şey diyordu. En çok bunu seviyorum çünkü bu çok fazla kişide yok. Bu özel diyordu.
Yani işte o kale görünümü bizde yokmuş. Yeni gelmiş. Yani bendeki kale bundan değil.
Hmm. Anladım. O yüzden karıştırmışız o zaman biz. Sıkıntı yok da buna değmez zaten abi 35 bin vermeye. 35 bin değil mi bu?
Yok. Evet.
Hmm. Yok
Hiç
bence de
yok abi.
değmez.
değmez.
Yok yok değmez. Yok güzel tamam da yani o kadar da şey değil. Şu şey daha iyi.
Çok pahalı.
Dragon'lu ejderli daha iyi.
Şu biraz daha iyi.
Aynen.
Ben de bunu alabiliyordum. Bunun yerine ben de diğer tavşanı tercih ettim. Daha hoşuma gitti.
Ya aynen. Çok da şey değil zaten abi. Fark etmiyor hepsi aynı.
Yani katılıyorum.
Şeye ne diyorsun abi bu Frostar olayına? Çoğu kişi soruyor.
Abi şimdi şöyle, bu yaptıkları tamamıyla bir saçmalık. İster istemez şu anki eski düzene, yani app'in sitelerine mecbur dönecekler. Yani çünkü bu oyundan çok daha fazla geliri olan oyunlar var. Çok daha fazla. Onlar bile app'in sitesi üzerinden satış yapıyor.
Ya tekelleşmeye çalışıyorlar aslında abi. Şimdi o app'in sitelerine Midas Baya falan işte bu adamlar komisyon ödüyorlar. O komisyon olayını ortadan kaldırmak için böyle bir şey yapıyorlar.
Evet. Ama yine diyorum bu oyundan çok daha şey oyunlar var. Geliri çok daha yüksek olan oyunlar var.
Evet.
Eğer o iş çözüm olsaydı onlar yapardı.
Yani,
Çok tepki çekecekler ya bu işten.
Evet.
Zarar edeceklerdir bu işten. Geri adım atarlar diye düşünüyorum. Belki bu kadar çok siteye vermeyebilirler ama geri adım atacakları kesin.
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela kendi sitelerine baktığın zaman sadece kredi kartıyla ya da birkaç tane şeyle satın alma yapıyor ama mesela birçoğu insan burada havaleyle, EFT ile satın alımlar gerçekleştiriyor. Şu an onların önünü kesmiş oldu.
ya tabii fiyatlar da daha pahalı abi. Şimdi biz çok daha uygun fiyatlara şey yapıyorduk.
Tabii.
Bazı paketler çok daha uygundu yani. Onu kaldırmış oldu ya. Biz Türkiye'de yaşadığımız için bizim için gerçekten çok uyguna geliyordu. Ha, o olay bitti tamamen.
Evet.
Ya şimdi evet.
O olay biterse biz zaten kimseyle burada artık yarışamayız.
İmkanı yok ya. O şey kaldırıldı yani tek seferde. O çok tatsız oldu olay.
Evet.
Ya şimdi yine bizim sponsorumuzda Playsel'de var abi hani o 3-4 tane paket duruyor.
Ama biz
Hani diğer şeylerde falan da var ama onlar ne kadar kalacak onu da bilmiyoruz. Şimdi ben konuştum. Hani vermeye devam ettikleri sürece bizim sponsorumuz vermeye devam edecek bu Frost'ları ama yarın öbür gün onu da kaldırırlar. Çünkü kalan paketlerin hepsini kaldırdılar. Tam hala bu
Yani bana sorarsan paketleri güncelleyecekler. Ben de öyle düşünüyorum.
ya zaten
Bir daha verecekler yani ya.
ya biz de şey düşünüyoruz abi. Şimdi muhtemelen ilk başta belki bir ufak indirim yaparlar ya da aynı fiyattan verirler. E sonra hiçbir sitede olmadığı için de yarın öbür gün zam yapsalar da insanlar oradan almaya mecbur kalacaklar bir yandan da. Ya alabileceğin bir yer yok çünkü.
Yine de
Ya oyundan alacaksın ya sitesinden. Sitesinden 3 kuruş daha ucuz olacak.
ama şöyle var. Sitesinden aldığı zaman kredi kartı zorunluluğu koşuyor. Ama herkes kredi kartı kullanmıyor. Herkes kredi kartı kullanmak zorunda değil. Bu oyunda kredi kartı kullanmadan yatırım yapan yüzlerce insan var.
Kesinlikle. Ha, bilmiyorum.
Bu arada Çağrı, ilk sarımızı da aldık.
Buyur abi.
Unuttum söyleyeyim sana.
Ha, ben dikkat etmedim. Şey sıkıntı yok. Kaça attık? Bayrağın dibine mi attın?
Evet, bir yönde.
Ha. İlk turuncumuzu da aldık abi.
Aldık bu arada ateş kristali de iyi vermeye başladı.
Evet.
Şu an kelle bile 10-10 veriyor.
Bu turdan sonra ufak ufak illüzyonları kullanalım.
Tamam, bu turdan sonra kullanalım abi.
Bu arada macera parası bugün çok veriyor.
Bir farkımız olsun canım.
Ben diyorum abi Uğur geldi diye.
Yani
Bir de bak çok konuşmuyor. Konuşmaya başladıkça daha çok geliyor.
şimdi işin kötü tarafı ne? Bana macera parası lazım değil abi. Şey lazım bana.
Elmas.
Elmas lazım. Macera parası hiç işimi görmüyor.
Ya oradan ne çekeceğiz? Esansları falan çekeceğiz. Onları zaten fulleriz her türlü.
Bir sonraki tur kullanırım.
Olur abi.
3, 3, 6 buraya geliyor. 1, 2, 3. Bak ta gittim ben nereye. Kullanalım bunu abi. İlkin buradan alalım. Bakalım ne çıkacak.
Tamam. 200 geldi.
200 aldık. Evet.
Ben hala sandıktan yanayım abi. Ne yalan söyleyeyim.
Ben de sandıktan yanayım. Ben de sandığı daha avantajlı görüyorum.
Sandıktan devam edelim ya. İki tane var zaten.
500 verdi.
Abi ben de kendimi şartlıyordum. 2500 gelse susacaktım.
Atayım mı buraya bir tane daha bayrağın dibine?
<laughs>
Bunu
Atma bence ya. Devam et.
tamam.
Vallahi akıyor maşallah.
Maşallah.
Güzel esans geliyor.
İşte bir de bunların hepsini
Keşke Esans'a da baksaydık, merak ettim gerçekten.
esansa bakmadık. Yarınki videoda eğer yeterli beğeni gelirse arkadaşlar devamını isterse
Aynen. 6 oluyor abi tam. Aa, neyse.
esansa da bakarız, ateşe de bakarız. Aha, kaçırdım onu çağrı.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Yo yo, bir sonrakinde at.
3'te
Daha var şey var zaten. 30'larım var daha.
tamam.
Yani 250 beğeni dedin değil mi abi? 250 beğeni gelirse her şeyi önceden hesaplarız.
Evet.
Girer bakarız. Ona göre videoyu şey yaparız zaten.
Evet, evet. Bu arada sarı olunca 16 tane ateş kristali veriyormuş.
Güzel.
Çok iyi gerçekten.
Bu etkinlik çok iyi abi.
Bana çok fazla lazım.
Ateş kristali mi?
Evet. 8 gelecek 1-2 aya.
2'ye kadar toplanır abi ya. 2 ay uzun bir süre.
Frostarları açarlarsa toplanır.
Evet. <chuckles> Şansına. Şöyle son Frostar'ımı da yine Çağrı'nın tavsiyesiyle almıştım bu arada.
Evet. Onu da Allah'tan aldık var ya abi.
Hiç sorma. <chuckles>
<laughs>
Ben tam Çağrı'ya diyordum Frost şey alacağım diye. Frostar alacağım. Kodumu bekliyordum. Bir şey olacaktı. Keşke beklemeseydim.
Aynen. Ben de özellikle şey dedim işte kod gelsin öyle al ki dedim. Hem indirimli olsun hem şey olsun.
Ama Çağrı da bilmezdi ki böyle olacak.
Ya nereden bileyim abi.
Ya tabii bilse önceden uyarırdı Çağrı. Ne varsa alırdık zaten.
Ya ben şey dedim şimdi 3-4 tane paket falan var ya dedim açık dedim onları falan şey yapsak hani stoklasak elimizde. De öyle olmuyormuş işte o iş. Yarın öbür gün site kapattığı zaman alamıyormuşsun yani stok yapsan bile yapamıyormuşsun yani stok.
Aa bak burada 28 tane verdi. Ateş kristali.
Ha, şey düşük ihtimal tutturmuşsundur abi. Güzel.
Yo normal yerde verdi. Ha oralarda da var doğru diyorsun. Ha, şuradan aldık.
Aynen bak.
Yok 28 yok 12 var. 28'i nasıl aldık?
Hiçbir fikrim yok. Bilen arkadaş yoruma yazsın.
Çaktırmadan devam edelim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yani hiç sesimizi çıkarmayalım.
Sadece iki tane turuncumuz oldu be abi.
Evet. Yarın büyük ihtimalle hepsi turuncuya dönecek. Of, işte beklediğimiz ödülü verdi Çağrı.
Aynen. 3 saatlik hızlandırma. İki tane hem de.
Evet. <chuckles> Şurayı da almayalım mı?
Alalım ya. 3000 daha geldi güzel.
İyi.
Ki 1200'e gelince 6 tane zar alacağız. Yarın çok rahat olacak abi bizim için.
Evet. Evet, onu da yarın kullanacağız.
Bence 250 az oldu ya. 250 beğeni.
Yani biz 250 diyoruz da onlar
Yarın çok heyecanlı olacak. <laughs>
Ya,
ya şöyle arkadaşlar bir baktım bir sürpriz yaptı. Onu 300-400'e kadar çıkardı abi hiç belli olmaz.
ya zaten video ortalama abi 1500-2000 arası falan izleniyor. 250 beğeni çok da değil aslında.
Değil.
Ya bu saatlere harcadığım emekler için diyordum, hiçbir şey. Ki zaten bir de şöyle bir durum var. Buradan videoyu çekip hemen paylaşmıyorsun. En az 2 saat, 3 saat onun üzerinde çalışıyorsun video üzerinde. Ondan sonra paylaşıyorsun. Çok fazla bir emek var burada.
Abi o zaman 1000 beğeni yapalım ya.
<chuckles>
<clears throat> Bir an gözüme şey geldi sen böyle deyince.
Ama olması gereken o. Bana sorarsan olması gereken o.
<laughs> Şey yapalım abi, 250 iyidir. 250 de şey yapalım. Yoksa dislike atacak arkadaşlar. 3 tane turuncu oldu. Yarın her yeri şey yaparız abi. Turuncu yaparız.
Evet. Yarın hepsi turuncu olur.
Aynen 1200 hedefine de ulaşıyoruz.
Yani yeterli beğeni gelirse ama.
Aynen öyle. Artık o da şansa, yoksa da ekran görüntüsü atarız Discord'da, oradan bakar arkadaşlar.
Bakalım artık hayırlısı.
<laughs> Ne oldu abi şimdi, ne kadar elmas topladık? Bakalım 83 bin miydi başlangıçta?
81 mi 83 mü o civarda.
Değil mi? 8 herhalde öyle bir şeydi.
Ya 81 ya 83. Yine 80 küsur aldık.
İyi güzel abi. Yani şeye geçtikten sonra aslında biraz daha artsa iyi olur da bugün hiç elmas denk gelmedi ya.
Yani
Düne göre daha az şanslıyız sanki.
evet. Düne göre daha az şanslıyız çünkü kademeleri arttı ya, daha çok veriyor.
Aynen.
Ya işte asıl elmas vurgununu sarı yaptıktan sonra yapıyoruz. Sarıda tahminimce yani bu etkinlik sonuna kadar 1 milyon elması rahat toplayacağız gibime geliyor.
Aynen. Ya bu etkinlikte toplam 93 bin kazanmışız abi.
Evet. Çok iyi oldu.
Ama macera parası çok fazla aldık. Dünün 3 katı, 2 katı mı 3 katı mı oldu?
Tabii.
Evet bayağı arttı o.
Yani macera parası bayağı aldık.
7000'lerde, işte 6800 mü öyle bir şeydi.
6000'deydi. 6000'deydi. 21.000 yapmışız.
6000 miydi abi başladığımızda?
6000'lerdeydi. Öyle hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Videonun başına ben bakarım ya. Ya da arkadaşlar yoruma yazsın. Görürüz onu. <laughs> Hiç bakmadım ben, hatırlamıyorum.
Ben ona dikkat ettim çünkü merak ettim. Dedim şansım tutacak mı diye.
Abi baksana
Evet.
<laughs>
15 bin almışız.
Sana diyorum çok iyi.
Çok iyi.
Bugün çok iyi macera parası aldık.
Yarın Uğur da gelir mi? Bir videoya beğeni gelirse. Uğur gelsin ya.
Bence de gelsin.
Gelirim gelirim. Siz isteyin yeter ki her zaman buradayım.
Uğur abi adıyla beraber geliyor.
Aynen öyle. Tamam abi, o zaman videoyu bitirelim istersen.
Tabii ki.
Bu arada arkadaşlar Discord'da 10-15 kişiyiz. Siz de isterseniz gece bize dahil olabilirsiniz. Burada da birazdan ekran paylaşıp diğer arkadaşlarla birlikte zarları atacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Katılan arkadaşlara da teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Uğur abi bize de birazcık şans getiriyor.
Ne lazım ama sana?
<laughs> Geldim yayına.
Bana bir şu macera parasını fulleyeyim.
Hepsi lazım.
Şu mağazayı komple bir çekeyim ya.
Ben sana macera parası lazım. Vallahi Uğur abi bize iyi verdi bakalım.
7600 var bakalım.
Mikrofonu
100 ile
Zarı
susturuyorum.
başlayalım.
biriktirme ama bak sen zarı şimdiden harcamaya başla. 5 tane var çünkü.
Mikrofon susturmanıza gerek yok ya. Şey
Milyon zarı da var ya.
Vazgeçtim.
Tamam.
Vazgeçtim. Sonradan fark ettim <laughs> Çağrı.
göstereyim. Video çok uzun oldu abi. Üstüne eklemeyeyim dedim o yüzden. Ya gayet iyi oldu şeyi.
Sıkıntı yok.
Sohbet muhabbet ettik ya.
600 ile başladık, hadi bakalım.
Yani sen şeyleri nereye kullanıyorsun?
Şu ne oluyordu?
Neyi?
Ne abi?
Şu artı iki oradaki o ne oluyordu? Onu yine unuttum ben Çağrı.
O şey ya, bir sonraki yere gittiğinde onun seviyesi artı 2 artıyordu abi.
Hmm.
Bir sonraki yere gidince işte renkleri değişiyor ya.
Evet evet.
Çağrı ne dediğini anlamadım az önce.
Şanslı zarları nereye kullanacaksın dedim.
Ben kutuya kullanıyorum.
Ha, kutuya değil mi? Biz de kutuya kullanıyoruz.
Aynen.
Ben ilk defa şey yaptım Çağrı. Bu etkinlikte kutuya kullanmaya başladım.
2, 4, 6.
Ben hiç kullanmamıştım bayrak önüne daha önce.
Ya şeyde de çok şeyde çok mutlu oluyorum.
Al bak 2500 tek attı adam bak.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Ben 3000 aldığım için genelde 3000 almayı seviyorum.
Dünkü şans devam ediyor.
Ama dedim
Oğlum,
Ben
garantiye kaçayım bu sefer.
Uğur dur bir sevinelim lan, adam 2500 aldı hala kendini anlatıyorsun dur.
Abi biz 2 gündür daha görmedik.
Dur daha bir tane aldık ya.
bir 600 daha.
Bir 600 daha aldı.
Hadi bir 600 daha. Hadi be.
160.
Güzel başladı ya.
Millet benden transfer bekliyor. Ben burada kumar izliyorum.
Bağımlılık bu. Çok pis
Bu ne ya?
Oo.
Artı 2 artı 2.
bağımlılık ya. Şimdi 4 mü verecek?
Gittiği yer ne olacak?
Bütün TP'leri topladım.
6 vermesi lazım. Ha bak mor oldu direkt gittiği yer. Maviden. Sonunda mıydı acaba?
1. Bütün artı 2'leri aldım. Bir 5 atalım ya.
Aldın 3000'i. 600.
Hadi be.
5.
2, 4, 5. Kullanılır ya. Çok iyi.
Tam özüme döndüm.
Ya şu hızlandırma geliyor ya, nefret ediyorum harbiden.
Çok iyi.
Hadi gel.
Ama direkt sandıkta.
Bir hızlandırma daha ya. Şaka mı ya? Şans dedik, bütün şans gitti ya.
Abi 2500'ü kaptın ya.
Abi şans gitti deyip.
İyi öyle değil mi?
O yanda da bir sürü 500-600 topladı abi.
Ne? Biz
10 mitik de
10
iki gündür
aldı.
mitik aldık.
10 geldi. Hadi şuradan bir 3000 ya.
biz iki gündür daha şeyi alamadık. 2500'ü görmedik.
Ben vallahi dün de gördüm. Bu dün bir de iki tane 1200 mü ne vurdum?
Abi Allah'tan Uğur abi geldi bugün bizi kurtardı yine.
Değil mi? Bana kalsaydı abi.
<laughs>
O kimdi ya? Bir tane arkadaşla canlı yayın yapıyorduk. Adam 30 bin liralık tüm paketleri aldı abi. O 4 binliklerin sonuna kadar çekti. Adam bir tane 2500 bulamadı.
Şu ard arda video çektiğimiz zaman değil miydi o?
Aynen aynen.
O zaman da iyi macera parası almıştık biz.
Baya baya almıştık.
Evet.
O zaman şehri falan da almıştık diye hatırlıyorum işte.
Evet. Ya şey olsa şu VIP 12'nin intikalini alsam yeter zaten. Şu elmasları onun için istiyorum.
Altı. Ne kadar abi? VIP 12 olduktan sonra 2 milyon elmas yetiyor mu? Meteor görünümüne.
Yetmez abi.
Yetmiyor mu?
Yetmez. Vallahi yetmez.
Hadi bir 3000. 1500.
1500 de çok iyi.
1500 aldı.
1500 çok iyi.
İllüzyonu al istersen.
Vermiyor.
İllüzyon veriyordu herhalde 600'de.
Aynen.
Parça vermiyor Çağrı.
2, 4, 6, 7.
7 7. Tamam, mecbur atacağım burada.
Sağlık olsun.
Yine iyi yani 3 saat hızlandırma çıkmadı. Biz oradan hep 3 saat 3 saat alıyoruz. <laughs>
<laughs>
Evet, burada tam yeri. Hadi iki tane peş peşe. Sağlık olsun.
Hızlandırma da çıkabilirdi, öyle düşün.
Tabii. O da var. O da büyük ihtimal.
6 tam.
6'ydı tam aynen.
Hadi be. Güzel verdi ya.
Bayağı
Macera.
10 bin, 10 bini geç.
10 bin geldi şu an. 10 bini geçti evet.
Tamam, şimdi atabiliyorsun.
Şu anda 6.
2, 4, 5.
Yok 5 pardon.
Hadi ver güzel bir şey. 5.
500. Güzel. Oluyor oluyor. Hayır atma.
Hadi be. Dikkat etmedim ya.
Zar yetmeyecek bir daha <laughs> kullanmaya.
Yarın artık.
Oraya yetişir bence.
Yetişir yetişir. 5 zar var. 1 1 2 1 2 atma da.
Yetişir.
<laughs>
Çağrı demeseydi yetişirdi diyecektim de.
Yetişti bak.
2, 4,
Yetişti
Tam var
6.
yetişti.
ya zorla yetişti.
Tam ucu ucuna. Hadi son bir 2500 vurup gidelim. Sağlık olsun.
Son zarı da at. Tamam, bu da videonun sonuna.
Sonuncuyu da o tarafa kullan.
Bu da videonun sonuna.
Sonuncuyu da o tarafa kullan.
Ha, kullanacağım mı?
Kullanalım.
Denesin, onu da oraya kullansın.
Gelecek ya.
3000'e.
Bence sağlık olsun.
Aynen.
Güzelden.
O zaman arkadaşlar tekrardan video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.